Ustam ellerinize sağlık. Tanıyabilir miyiz?
Evet, ustamız İstanbul'dan gelme Mustafa Koç. Ee, sakatat ustası, kelle, paça, her çeşit bizde bulunmaktadır. Afiyet, afiyet olsun şimdiden.
Nerede? Teşekkür ettik. Nerede hizmet ediyordunuz İstanbul'dayken?
İstanbul Beykoz e, Tolon İşkembe Salonu yüz yıllık bir lokantamız vardı. Oradan da e, memleketim olan Ünye'ye göç ettim ve burada da devam ediyorum aynı mesleği.
Kaç yıl sonra buraya geldiniz Ünye'ye?
yedi yıl oldu.
Yani İstanbul'da kaç yıl görev yaptınız orada?
kırk beş sene.
kırk beş sene.
kırk beş sene.
Aslen nerelisiniz?
Aslan Ünye İnkurluyum.
İnkurlusunuz.
Evet.
Kimden öğrendiniz bu mesleği?
Ee, kimden öğrendim? Çocuklukta, bulaşıkçılıktan ve sonuna kadar gittiğim Tolon dediğim ustamdan öğrendim.
İsmi nedir ustanın?
Tolon Kuşdemir.
Kuşdemir. Tolon yabancı isim değil değil mi?
Kuşdemir. Tabii tabii. Hayır. Normalde Bursalıdır ama yani yerlisi değil.
Değil mi?
Beykoz'a göç etme o da. Arnavut.
Paça çorbanızı neden yapıyorsunuz?
Paça çorbamız ne kelle etidir ne hayvan etidir. Lincikten yapılır. Lincik eti. Boyu, ha, boyun lincik etine yapılır.
Lincik.
E, işkembesi tuzlaması ayrıdır. Bir de bunun e, kuzu tırnağı var. Tırnak paça ayrıdır. Ünye'de bilinmiyor ama Allah nasip ederse esas mesleğim o zaten.
Onu da yapıyor musunuz? Kuzu tırnağı. Ne günleri yapıyorsunuz?
Tabii canım. O burada olmadığı için gelecek. Geldiği zaman bunu sana haber vereceğim hocam. Bunu özellikle sana haber vereceğim.
İnşallah, inşallah. Yani önümüzdeki sene içerisinde mi olacak inşallah, bu sene içerisinde mi?
Bu, bu, bu yıl olur. Bu kurban sonu yapacağım. Bu kurban sonu bu tırnak gelecek.
Kur, kurbandan sonra kuzu tırnağı üzerine hizmet.
Allah nasip ederse gelecek. Allah nasip ederse.
Kaç çeşit çorba yapıyorsunuz günde?
Günde kaç çeşit çorba yapıyorum? Beş çeşit çorba yapıyorum.
Beş çeşit.
Ezogelin, mercimek, tavuk suyu, kelle paça, tarhana ve yayla çorbası.
Başka ne yapıyorsunuz?
Başka ne yapıyoruz? Dönerimiz var. Efendim, e, tas kebabımız var. E, tavuk sotemiz var, but tavuğumuz var, türlümüz var, tazemiz var, nohutumuz var, İzmir köftemiz var, karnıyarığımız var. Efendim, e, ne derler? Et haşlamamız var. But tavuk haşlamamız var ayrı.
Her şey yerli kasaplarımızdan tedarik edilerek.
Kesinlikle etimiz de yasal etten temin edilmektedir.
Maşallah. İsim olarak ne geçiyor bu lokantanın?
Ihlamur Lokantası Hacı Baba'nın yeri.
Sanayide kaçıncı bloklar arası?
Birinci blok.
Birinci bloğun.
Bir Erhanların karşısı.
Bu da sosuyla, baharatıyla tabağımıza koyulmuş hali. Bekliyoruz. İnşallah buraya gelmek isteyenleri. Güzel bir abimiz. Hürmetlerimizi sunuyoruz. Allah'a ısmarladık, hayırlı işler.
Güle güle hocam. Allah'a emanet ol.
Sağ olasınız. Burası Ünye Sanayi.